Herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Survivor 2025'ten elenen isimlerden biri de Yusuf'tu bildiğiniz gibi ve Yusuf Survivor Panorama'ya konuk oldu ve Panorama'da Batuhan'la ilgili bazı açıklamalar yaptı. Şimdi sizlere bunları paylaşacağız. Bildiğiniz gibi bir oyun sonrasında Adem'in Batuhan'a sen Yusuf'u seç, puanlarını düşür demedin mi sözü üzerine başlamıştı her şey ve bununla ilgili bir soru soruldu ve Batuhan'ın bu şekilde yaptığını düşünüyor musun seninle ilgili diye. Ve Yusuf ise bu konuya şöyle cevaplar verdi. Batuhan'ı düellodan sonra Batuhan benimle konuşmak istedi ama dinlemek istemedim açıkçası dedi. Bir daha geldiğimde Survivor'a bir daha gelecek olursam Batuhan'a daha kalkanlı, daha dikkatli bir şekilde davranırım şeklinde bir sözü var ve daha sonra Batuhan'la ilgili Batuhan şimdi karşımda olsa ve onunla konuşma imkanım olsaydı sorardım ona bunu neden yaptın dedi. Ben olsam ona bu şekilde yapmazdım dedi. Ona kızgın olduğunu söyledi ve Batuhan'ın adeta onu sırtından bıçakladığını söyledi Yusuf. Adem abi oyun sırasında söylediğinde dedi başımdan kaynar sular döküldü. İnanamadım hani Batuhan'ın benimle ilgili böyle bir şey söylediğine dedi. Daha sonra İsmail bir oyun sırasında beni kenara çekip gördün mü arkadaşını dedi Yusuf ve bunun üzerine İsmail'in bana da Batuhan Yusuf'u iyi olduğu oyunlarda seç dedi ve ben olsam ona bunu yapmazdım dedi. Yusuf bu şekilde konuştu ve şöyle bir soru daha geldi Yusuf'a elenmesiyle ilgili çok fazla oyuna kendini adapte etmediğini, elenmek ister gibi oynadığı soruldu ve işte İstanbul ödülünün onu etkileyip etkilemediği soruldu. O ise İstanbul ödülünün onu %20 olarak etkilediğini söyledi. Yani çok fazla etkilemediğini söyledi. Ailesinin onu motive ettiğini söyledi. Bu şekilde Batuhan'la ilgili ve kendi elenmesiyle ilgili bu sözleri paylaştı Yusuf ve diğer gelişmeleri de yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.